Her sabah güneş doğarken balıkçılar teknelerine binip denize açılır, Ege'nin derinliklerinden hayat bulurlar. Yeni Foça, Ege'nin mavi sularıyla sarılı, sessiz ama bir o kadar da güçlü bir yaşam alanıdır. Bu belde denizle iç içe geçmiş bir kültürün merkezi. Bu topraklarda deniz yalnızca geçim kaynağı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Yeni Foça'nın balıkçıları denizin ruhunu her dalgada hissederler. Yeni Foça'nın balıkçıları yalnızca denizden ekmek çıkarmaz. Onlar denizle dost olmayı da bilir. Buradaki balıkçılık bir nesilden diğerine aktarılan sadece bir iş değil, köklü bir gelenektir. Bir yandan denizin sunduğu fırsatlar peşinden koşarken, diğer yandan denizin varlığına saygı duyulur. Her sabah ağlarını denize atan eller, gün batarken dostlukla bir pelikanı besler. O, bu kıyıların alışılmış misafiri, balıkçıların ona uzattığı her lokmada denizle kurulan bağ biraz daha güçlenir. Biraz ötede sahilde olta balıkçıları sabırla bekler. Denizin sunduğu bereket bazen bir anlık sevinç, bazen gün boyu süren bir sessizliktir. Ve sonunda gözlerimizi yukarı çeviriyoruz. Yelken kayalıkları, denizin ve rüzgarın şekillendirdiği o görkemli silüet, zamanın ve doğanın sonsuz dansını anlatıyor. Denizciler için bir işaret, balıkçılar için bir durak, Foça içinse bir miras. Deniz, onu anlayanlara cömerttir. Ve burada, Yeni Foça'da deniz her zaman anlatacak bir hikaye bulur.